Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni video ile karşınızdayım. Bugün çok farklı video ile karşınızdayım. Neden böyle video yapıyorum? Çünkü burada gördüğünüz üzere mini kuzine sobalara bakacağız arkadaşlar. Ben biliyorsunuz kamp yapmayı seven bir insan olduğum için hep bahçede doğal kaldırım taşlarından kuzine soba yapmayı istedim diye işte onları yaptım. Sonra et pişiriyorum, olmuyor. Seramik şey koyuyorum, karo koyuyorum üzerine. Isıdan da çatırt diye 3 parçaya bölündü. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Neden? Bunu çözeceğim. Çünkü bu kuzine sobalar bu doğal taştan yapmaktan daha kolay soba iş yapmak için yani. Yani doğal taştan kuzine soba yapmaktansa bunu tercih ederim, daha iyi. Şimdi görüyorsunuz zaten. Kuzine sobalara bakacağız buradan. Şöyle model var. Bu gerçekten iyi olur ama bahçemize uygun olur mu bilmiyorum tabii. Buradan bakacağım. Bahçe için kuzine soba. Heh. Kuzine saç soba. Bu daha iyi. Burada balığınızı pişirirsiniz. Şurada sol tarafta mesela şey yaparsınız. Odun koyarsınız. Burada çayınızı mayınızı demlersiniz. Her şeyinizi pişirir şey yaparsınız. Burada var. Böyle var. Oo, çimentodan kuzine soba. Bu çok güzel işte arkadaşlar. Bunu şey yapacağım. Bunu yapacağım da bana çok fazla kaldırım taşı gerekiyor. O yüzden YouTube'dan para kazanmak için adım adım ilerlemeye çalışıyorum arkadaşlar. Ne kadar abone olursa, ne kadar görüntülenme olursa benim için o kadar iyi olacaktır. Şöyle görüyorsunuz zaten. Evet. Şöyle göstereyim size kuzine sobaları. Gerçekten güzel görünüyorlar. Hepsi birbirinden güzel görünüyorlar. Bunlardan birini bahçeme alacağım. O yüzden bunun için para biriktirmeye çalışıyorum. YouTube'dan para kazanmaya çalışıyorum. Siz de bana destek vermeniz lazım. O yüzden her ne kadar böyle para kazanmış olsam da, böyle para kazanacak olsam da bu benim için bir şey meselesi yani. Böyle kazanç meselesi. O yüzden. Evet arkadaşlar, şöyle görüyorsunuz kuzine sobaları. Bunlardan bir tanesini bahçeme alacağım ve bu taştan soba yapma derdinden kurtulacağım. Evet. Bu benim için çok kolay. Bu iş kolay olacak arkadaşlar. Evet. Umarım bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım keyifli izlemişsinizdir, beğenmişsinizdir. Eğer benim gibi böyle kamp yapmayı seven insanlar varsa lütfen bu videonun altına yorum olarak bir şeyler yazmayı unutmayın. Görüşleriniz benim için çok önemli. O yüzden görüşlerinizi aşağıya yorum olarak bekliyorum. Görüşmek üzere.